Didim Efeler Mahallesi'nden hepinize merhabalar. 310 metrekare köşe parselde bulunan arsa üzerine 5 oda 1 salon ayrı mutfak, giriş katında odası bulunan toplam 250 metrekare kullanım alanına sahip sıfır lüks bir villa getirdik değerli izleyenlerimiz. Burada Didim Efeler Mahallesi'nde lüks villalar bölgesindeyiz. Sessiz, sakin, güzel bir muhitteyiz. Hem otopark girişimiz hem de yaya girişimiz mevcut. Biz şu an yaya girişinden girdik. Otopark girişinde sizlere göstereceğiz değerli izleyenler. Köşe başı olduğu için iki taraftan da bizim girişlerimiz mevcut ve dört tarafı açık tam müstakil bir villanın içerisindeyiz. Bizim burada çocuk havuzu için yapılan korkuluklarımız şu an içeride takılacak değerli izleyenler. Çocuk havuzunun yanında da çok büyük 25 metrekare büyüklüğünde bir havuz alanımız var. Işıklandırmaları ve aynı zamanda buradan bir şelale görüntüsü için yer bırakılmış. Onlar da yapılacak. Taş duvarla çevrilmiş ve bu taş duvarların da etrafı bu yeşil şimşirtlerle kapanacak değerli izleyenlerimiz. Yollarımız çok güzel. Köşe konumda olduğumuz için iki taraftan da bizim villaya girişlerimiz sağlanıyor. Çok geniş 250 metrekare bir kullanım alanımız var. Villada giriş katı 120 metrekare, üst katı 130 metrekare değerli izleyenler. Bizim yine burada bahçe alanı olarak bırakılmış çeşitli hobi bahçesi olarak değerlendirebileceğiniz bir alanımız mevcut. Hemen sokaktan aracımızı park ettikten sonra 6-7 basamakla çıkıp yine villamıza giriş yapabiliyoruz. Bizim yine mutfak alanından ve salon alanlarından bu görmüş olduğunuz veranda alanlarına çıkışlarımız mevcut. Şimdi dış kapıdan giriş sağlayacağız değerli izleyenlerimiz. Dört tarafı açık, tam kaliteli bir işçiliğin içerisindeyiz. Fiyatımızı da söyleyelim. 550 bin Euro'dan pazarlığı mevcut. 550 bin Euro'dan pazarlığı mevcut. Türk parası olarak şu an yaklaşık 20 milyon gibi bir rakama tekabül ediyor. Ve şu an bahçesinden bile deniz manzarasına hakimiz. Denize de çok yakınız. 1 kilometre uzaklıkta bir deniz alanımız var. Anıl kardeşimizi arkaya gönderelim. Orada bir bahçe alanını çeksin değerli izleyenlerimiz. Görmüş olduğunuz gibi bahçe alanımız oldukça güzel. Yine hobi bahçesi olarak değerlendirebiliyorsunuz. Villamızın çeşitli yerlerinde ufak parlak taşlarla süslemeler de yapılmış. İçeriye girdiğimizde çok güzel bir hol alanımız var. Bu hol alanı gerçekten çok geniş, büyük bir hol alanı. Merdiven altında da değerlendirebileceğiniz bir alanımız mevcut. İsterseniz orayı daha sonra kapatabiliyorsunuz. Bizim hemen giriş katta odamız da mevcuttu. Önce havuz cephesine bakan çok geniş salon kısmından başlamak istiyorum. Geldiğimiz takdirde çok güzel bir avizemiz mevcut. LED ve spot aydınlatmalar renkli renkli şekilde yanıyor. Ve yerlerimiz olduğu gibi fayans, tüm pencerelerimizde ve kapılarımızda otomatik panjur sistemimiz mevcut. Ve buraya kaplama güzel duvar görünümlü bir sistem yapılmış. Yine kamera sistemlidir değerli izleyenlerimiz villamız. Buradan yine salon kısmından Havuz kısmına doğru bakabileceğimiz güzel bir oturma alanı mevcut. Didim'e doğalgaz geliyor. Kalorifer petek tesisatları hazır. Sadece peteği koyduktan sonra doğalgazdan faydalanabiliyorsunuz. Mutfak alanına geldiğimiz zaman ayrı mutfağımız gibi yatak odası büyüklüğünde neredeyse ve burada okyanus siyahın arkasında okyanus mavisi desenler bırakılmış, güzel yapılmış değerli izleyenlerimiz. Fırın, bulaşık makinesi, mikrodalga yerleri, buzdolabı yerlerimiz mevcut. Çok güzel avizeler ve spot aydınlatmalar mevcut. Yine sol tarafa doğru çıkan güzel bir bahçeye çıkan otomatik panjurlu kapımız var. Giriş katındaki odadan devam etmek istiyorum değerli izleyenlerimiz. Mutfağımızı gördükten sonra bizim giriş katındaki odamız çift kişilik yatak, gardırop yerleri, klima yerleri ayrılmış. Yine burada da otomatik panjurlu sistemlerimiz mevcut. Bu boru klima borusudur. Hiç yıkıp dökmeden klimamız yerimiz hazır oluyor değerli izleyenlerimiz. Banyonun mermer alanlarını çok sevdim. Fayans alanlarını çok sevdim. Bakıldığı takdirde çok güzel duşakabin alanı, gömme rezervuarlı klozet ve aynı zamanda burada farklı bir mimari tasarımla ahşap kullanılmış. Ahşap ve demirden güzel bir alan yapılmış. Yine burada çamaşır makinesi ve termosifon yerlerimiz mevcut. 5 oda bir salon dedik. Odalarımızda ebeveyn banyosu da mevcut. Banyo açısından sıkıntımız yok değerli izleyenler. Rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Buraya da bir akıllı ev sistemi gelecek. Çıktığımız takdirde merdiven alanımız çok geniş. Burası jotun boya, orijinal boyadan yapılmış. Duvar kaplama değil. Çok güzel bir işçilik değerli izleyenlerimiz. Çıktığımızda görüyorsunuz ara kattaki hol alanımız bile oldukça geniş. Hemen buradaki ana yatak odası, ana banyodan başlamak istiyorum. Duşakabin alanını görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde sığabiliyorum ve hareket edebiliyorum. Buradaki duş sistemlerini özellikle size göstermek istiyoruz. Çünkü diğer villalarda görmediğimiz güzel bir sistem olmuş. Yine havalandırmamız da oldukça büyük. Bu banyoya yetebilecek büyüklükte. Ve yine ahşaptan lavabolarımız devam ediyor. Alışagelmişin dışında bir özellik değerli izleyenler. Bizim burada iki tane yatak odamız var. Birisi ebeveyn banyolu. Görmüş olduğunuz gibi yine bu arkadaki de jotun boyadır, kaplama değildir. Boyanın kendisi bu şekilde çıkmaktadır değerli izleyenlerimiz. Çok geniş klima, televizyon uydu ünitesi yerleri, yine kalorifer petek tesisatları hazır. Buradan iki adet balkona çıkışlarımız mevcut. Ve yine ana yatak odası, ana ebeveyn banyosu bu şekilde ve kapının arkasında da bir klozet alanımız mevcut. Yine kullanılan işçilikler ve malzemeler oldukça güzel. Hemen buradaki odamız da yine yatak odası değerli izleyenlerimiz. Buradan balkona çıkışımız mevcut. Doğa manzaramız var ve yine buradaki kullanılan boyalar da çok güzel, kaplamalar çok güzel. Yerlerimiz fayans olarak devam ediyor. Yine klima yerleri hazır. Avizelerimiz çok güzel. Aynı zamanda burada yine renkli spot aydınlatmalarımız da mevcut.
Hemen burada yine ebeveyn banyolu bir odamız mevcut. Bu ebeveyn banyolu odamızdan da hemen banyoyu gösterdikten sonra ana yatak odası olarak da değerlendirebileceğiniz yine otomatik panjurlu Fransız balkon ve balkona çıkan yerlerimiz mevcut. Yatak başlığımız buraya gelecek takdirde aynı zamanda burada da gardırop alanları için yerimiz bırakılmış. Avizelerimiz ve spot aydınlatmalarımız oldukça güzel. Yine çok geniş bir yatak odasındayız değerli izleyenlerimiz. Burada da ufak bir çocuk odası ya da misafir odası ya da hobi odası olarak yapabileceğiniz bir alanımız mevcut. Yine ufak dediğimize bakmayın, çift kişilik yatak ve gardırop alanı sığıyor. Yine burada renkli spot ve led aydınlatmalarıyla güzel bir özellik. Fiyatımız 550 bin euro olduğunu söylemiştik. Şu an Türk parası olarak da yaklaşık 20 milyon liraya tekabül ediyor. Güncel kurdan hesaplayabilirsiniz. Burada antredeki boydan boya açılan penceremiz de çok güzel. Videoyu izlediniz. Teşekkür ederiz. Aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.